Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Büyük Taarruz'un 102. Yıl dönümü dolayısıyla Afyonkarahisar'daki Atatürk Evi önünde yapılan törende Zafer Bayramı'nı kutladı.
Büyük Taarruz ve Zafer Bayramı'nın 102. Yıl dönümü dolayısıyla sizlerle birlikte olmak, bu güzel havayı bir kere daha birlikte teneffüs etmek ve buradan aldığımız ilhamlarla milletimizin ve ülkemizin geleceğine ilişkin ortak hedefte yürüyebilmek için aranızda bulunmaktan büyük bir onur duyduğumu, büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Büyük Taarruz ve Zafer Bayramı kutlu olsun, uğurlu olsun, milletimize ışık tutsun. Bu milletin inancı, bu milletin kalbindeki, göğsündeki hiçbir millette olmayan büyük fedakarlık duygusu ve inancıdır. Bu inanç dolayısıyla milletimizin temel hasletlerinden olan hürriyet ve haysiyete bağlı kalarak 72 düvele karşı mücadele etmiş, hürriyetimizden asla taviz vermeyeceğimizi dünyanın en güçlü ordularına sahip olan müstevlilere anlatmış, asla başkasının boyunduruğuna girmeyeceğimizi, kimsenin tahakkümü altında olmayacağımızı, yani milli haysiyetimizden asla vazgeçmeyeceğimizi cümle aleme haykırmıştık.